Ben İzzet Alarçin, bin dokuz yüz elli sekiz Giresun Tirebolu doğumlu. Paşabahçe Çiğdem Mahallesi'nde büyüdüm. Paşabahçe İlköğretim Okulu'nu bitirdikten sonra Beykoz Ortaokulu'nda, Ziya Yüksel Ortaokulu'nda okudum. Akabinde Beykoz'da yeni açılmış olan Denizcilik ve Su Ürünleri Meslek Lisesi'nde, o zamanki adıyla Balıkçılık Okulu'nda elektrik bölümüne girdim. Oranın da ilk mezunu oldum. İlk mezunu olarak oradan e, mezun oldum. Beykoz Denizcilik ve Su Ürünlerinde güzel öğrencilik dönemlerim geçti. Ee, İlkokul ve ortaokulda başarısız bir öğrenci olmama rağmen kendi yorumuma göre e, su ürünlerindeki öğrencilik hayatım bana göre çok daha güzel geçti. Ee, yüksek okul okumak istedim ama nasip olmadı. Watt Motor Fabrikası'nda staj yaptım iki yıl üst üste. Mezun olduktan sonra da Levent'te bir yerde e, otellere, iş yerlerine, fabrikalara elektrik panosu yapan bir firmada çalıştım. E, hem firma e, panoların yapımında hem de e, kurulumunda, tesis edilmesinde e, çalıştım. İş yerlerine, fabrikalara bilhassa giderek. Daha sonra sınav açıldı Türk Telekom e, Anonim Şirketi'nde. O zamanki ismiyle P T T idi. Tabii ki P T T'de e, eleman alınıyor diye gazetede ilan vardı. Ben askerliğimi yapmamışım, on sekiz yaşındayım.
As-, e, şartları gazetede okuduğumda askerliğini yapmış diye bir e, madde vardı. Ben onu gördüğümde tabii direkt kapatıyorum. Benden sonra babam okumuş yine aynı ilanı. Aşağılarda başka maddelerde de e, askerliğini yapmayanların iki yıl ilişik olmaması şartı varmış. Ben orayı hiç dikkate almadım. Babam onu bana hatırlatınca gidip başvurdum. E, hayırlısı böyleymiş demek ki, nasip böyleymiş. Gittim orada e, sınavı da başardık. Ankara'da sınav yapmışlardı o zaman bizi. Gittik Ankara'da sınav olduktan sonra e, haber verildi. P T T'de o zamanki ismiyle işbaşı yaptık. Epeyce uzun bir süre, otuz iki yıl kadar çalıştıktan sonra e, P T T'de bu arada Turgut Özal döneminde özelleşti. E, Türk Telekom adını aldı. Türk Telekom olarak da ben de o şirkette çalışmaya devam ettim. Ve oradan otuz iki yıl sonra emekli olmak nasip oldu. Elhamdülillah bugün emekli birisiyim. Çocukluğumda bizim bir gecekondumuz vardı. Gecekondu iki odalı bir gecekonduydu. Tuvaleti dışarıdaydı. Banyosu yoktu. Banyo işlerini banyo işlerini e, <laughs> annem bizi leğende yıkardı küçük çocukluğumuzda evin içerisinde. E, tabii soba, o kömürlü. Kömürü ben hatırlıyorum. Annemin nüfus an, nüfus cüzdanından izin alınırdı ve Beykoz'da şu andaki Shell istasyonunun karşısında bir kömür deposu vardı. O kömür deposunun oradan kömür alırdık giderdik. İşte nüfus cüzdanına da işlenirdi. Nasıl olur bilmiyorum. Doktor raporu falan alınıyordu galiba. Onunla beraber kömür alırdık. Şimdiki gibi öyle, öyle istediğin kadar kömür almak yoktu. Çocukluğumuzda gerçekten çok sıkıntılı zamanlar geçti. Suyumuz yoktu, yolumuz yoktu. Suyu biz e, Maslak dediğimiz yerden, Maslak'tan e, kovalarla taşırdık. Veyahut da işte artezyen e, böyle tulumbalarımız vardı mahallelerde. Neredeyse herkeste vardı. E, o tulumbalardan olmayanlar bizim kendimizin çok daha sonraları oldu. Biz komşuların e, tulumbalarından gider su taşırdık e, eve. Ve evin küçük çocuğu, erkek çocuğu olarak ben ol, olduğum için herhalde e, genelde su taşıma işleri bana kalıyordu. Evin sularını ben taşırdım. Bizim bir küpümüz vardı kocaman. O küpün içerisine doldururduk sularımızı. Oradan harcardık.
E, su te-, e, bazen de daha sonraları e, arabalarla, kamyonlarla, e, ne diyorlar onlara? E, kam-, kamyonlarla, vidanjör mü diyorlar? Tanker, su tankerleriyle, evet. Su tankerleriyle e, geliyordu. Oradan işte kovalarla, tenekelerle taşımaya başladık. Daha sonraları su geldi işte. Yolumuz da yoktu. Yolumuz da e, yapıldı daha sonra. Kendi işte babamlar, komşular yer, yerlerinden yer vererek e, resmi olmayan bir yol açıldı. Ee, okula giderken de yine hep yürüyerek, Beykoz Ortaokula giderken de, ilkokula giderken de karda kışta, o zamanlar kar da yağsa pek öyle okullar tatil olmazdı. Hep yürüyerek giderdik. Mahallemizin büyükleri bizim elimizden tutardı, büyük öğrenciler yani. E, velilerin de ben geldiğinde hiç hatırlamıyorum. Şimdi veliler hep e, çocuklarının yana, yanlarına gidiyorlar. Büyük öğrenciler küçük öğrencilere yardımcı olurlardı. E, o şekilde okula gider gelirdik. Beykoz Ortaokulu, e, Ziya Ünsal Ortaokulu şimdi. Başka ortaokul yoktu çünkü. Sadece oraya giderdik. E, çoğu zaman yürüyerek giderdik. Veyahut da işte otobüsle giderdik. Otobüs yirmi beş kuruştu o zaman. E, otobüs her zaman da gelmezdi. Gelmediği zaman da Paşabahçe'de bir taksici vardı. Neydi ismi? Şaban abi. Şaban abi bizi yirmi beş kuruşa otobüs bileti fiyatını okulun kapısına kadar götürürdü. Çantaları bagaja doldururduk. on kişi, on iki kişi neyse ne kadar aldıysa Şaban abinin arabasına biner. Chevrolet büyük geniş arabası vardı. Okulun kapısına kadar çıkardı. Biz sevinirdik tabii o zaman. Öyle gittik geldik işte yürüyerek, taksiyle, otobüste. Okulumuzda öyle bitirdik. Su, su kavgası, bir su araba işte e, su tankerlerinden alırken tartışmalar oluyordu tabii. Çeşme kapılarında da olurdu, kuyularda. E, çok da fazla da öyle aşırı gerginlikler olmadı ama ben hatırlamıyorum bizim mahallemizde böyle bir şey. E, eskiden tüp kuyruklarımız olurdu bizim, çok meşhur. E, tüp de yoktu. Paşabahçe'de bir Aygaz bayi vardı. Mustafa Çalışkan'ın e, çalıştırdığı. Aygaz bayinde tüplerimizi değiştirmeye giderdik. Kendimiz sırtımızda öyle arabalar falan nerede? Kendimiz değiştireceğiz. Yok. E, koyardık oraya, buraya koymayın. Kaç defa öyle e, başka yerlere esnafa bırakırdık. Rahmetli Mehmet Sandıkçı abimiz vardı. Onun dükkanına koyardık. Şimdi boyuna eve götür getir boş tüpü de bulamayınca. Taşımak da istemiyoruz. Zor geliyor tabii ki. Emanet bırakırdık. E, sadece biz değiliz tabii o arada tabii emanet bırakan. Herkes bırakınca birbirinin tüpünü alan da oluyordu. O şekilde tüplerimiz, boş tüplerimiz de kaybolduğu da çok oldu. Ee, öyle günler geçirdik işte.
O zamanlar e, kuyruklar meşhurdu zaten. Her şeyin kuyruğu vardı. Daha doğrusu bizim evimize ne ihtiyacı olduğuna bakılmıyordu. Hiç kimse bakmıyordu. Bir yerde bir kuyruk varsa hemen o kuyruğa girerdik. Yani neyin kuyruğu olduğunun önemi yoktu. Yani çay olur, yağ olur, şeker olur, pirinç olur. Her şeyin kuyruğu vardı. Bir şey, ha, bir şey varsa o zaten genelde evimizde bulunmayan bir şeydir ya da az bulunan bir şeydir. Onları e, kuyruğa gider, girer hemen kuyruk varsa bir şey gelmiş demektir. E, kuyruğa girip oradan almaya çalışırdık. O şekilde ihtiyaçlarımızı giderirdik. Komşuluk ilişkilerimiz gayet iyiydi. Hep yani biz bir komşularımıza gerçekten bir aile gibiydik. Ee, hep birbirimize yardımcı olurduk. Zaten e, Türk milletinin genelinde bu var. Ya da vardı en azından bu zamana kadar. Ee, şimdi son dönemde biraz aile bağları çözüldü, komşuluk bağları çözüldü. Ee, ama o zamanlar hep birbirimize yardımcı olurduk. Ee, bir ihtiyacı olduğunda insanlar birbirine koşarlardı, sorarlardı. Böyle laf olsun diye sormazlardı birbirine. Gerçekten giderlerdi, gider otururlardı. Rahmetli babamın arkadaşları vardı. İşte mesela babamın çok samimi kankası diyebileceğim rahmetli Mahir abi vardı. Mahir Özdemir. Mahir abi sürekli gelirdi bize. Neredeyse her akşam gelirdi yani. Otururduk. Sabahlara kadar değilse bile bayağı geç vakitlere kadar oturulurdu. O gecekonduda yani e, otururduk. E, Mehmet Sandıkçı abi vardı mesela, o da gelirdi. Temel amcam, Temel Alarçın amcam gelirdi. Onlar da hep böyle oturur muhabbet ederlerdi. E, güzel de sohbet muhabbet olurdu evde. Biz de onları dinlerdik bir kenarda. Biz kendi gençliğimiz dönemlerinde işte arkadaşlarla beraber değişik böyle iftar programları yapardık. Benim zaten daha çok ne zaman e, lise çağlarında diyeyim. Lise çağlarında ben e, çok değişik bir yöne evrildim diyebilirim. E, çünkü daha öncesinde ben kendime çok öyle pısırık, hiçbir şeye girmez, hiçbir şeye aklı ermez gibi e, düşünüyordum ya da öyle yetiştirilmiştim diyeyim ben. Ee, akabinde liseden sonra kendime bir özgüven geldiğini düşünüyorum. Ee, o da onu da biz e, insanlarla iletişimden kaynaklandığı kanaatindeyim. Şundan dolayı ben ortaokul döneminin sonlarına doğru bizim e, bakkalımız vardı. Bakkal sahibi olmuş. Babam bakkal açmıştı. Daha doğrusu birisinden devir almıştık.
O bakkalda ben de uzun süre çalıştım. Hatta derslerimi o bakkalda e, rafların birisini boşaltmış, orada derslerimi yapardım. Orada insanlarla, müşterilerle iletişim halinde olunca biraz insanlarla daha içli dışlı oldum. E, daha güzel e, kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Ayrıca e, okulda, lisede de e, su ürünlerinde e, yeni okul olması hasebiyle öğrenci, e, öğretmenlerimiz de çok e, yeni değil de çok e, böyle işine aşık insanlardı, özverili insanlardı. E, hepsinden sağ olsun, ölenler varsa Allah rahmet eylesin. Bizimle çok ilgilendiler. E, belki sayısı azdı, e, öğrencilerin sayısı azdı. Ondan da kaynaklanmış olabilir. Ama gerçekten ben güzel bir lise eğitimi aldığımı düşünüyorum öğretmenlerim sayesinde. Hatta benim bir İngilizce öğretmenim vardı. Hasan Nizamoğlu müdürümüzün eşi. Bak onun ismi aklıma gelmedi İngilizce öğretmenimizin. O bize bayağı bir ilgilendi. Derslerimizin haricinde yapamadığımız, başaramadığımız, aklımızın almadığı, öğrenemediğimiz, eksik kaldığımız yerleri bize ders haricinde özel olarak dersliklerde, amfilerde bize e, özel İngilizce eğitimi verirdi. Çok sağ olsun, Allah rahmet etsin diyorum e, bütün hocalarımızdan da. Akabinde işte istedik, nasip oldu. Öyle evlenmiş olduk. bin dokuz yüz seksen dört yılında. kırk yıla yaklaştı bugün neredeyse. Sonra çocuklarımız işte üç tane, üç tane çocuğumuz oldu. Bir tane kızımız oldu ilk bin dokuz yüz seksen altı yılında. Ee, daha sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında da iki tane, bir tane ikizimiz oldu diyelim. İki tane çocuğumuz daha oldu ikiz olarak. Toplam üç tane, iki erkek bir de kızımız var. Şimdi kızımdan ve oğul, kızımdan iki tane, oğlumdan da, oğlumun birisinden de bir tane erkek torunum var. Üç tane torunum var. Elhamdülillah, Allah sağlık, afiyet versin hepsine.
Beykoz'da yaşamaktan memnunum. Hatta çok memnunum. Ee, sebebi de yani herhalde burada büyümem. Her şeyi, çocukluğum burada geçti, gençliğim, yaşlılığım burada geçiyor. Ee, ve çevrem burada her şeyden önce. Çevre, yani insanın arkadaşı, eşi, dostu olmadan e, nerede dünyanın en güzel yerinde bile yaşasa, e, çevresinde insan olmayınca e, çok da fazla zevk, keyif alamaz. Alsa da işte belli bir dönem olabilir ama sürekli olm- olmaz. Dolayısıyla benim her çeşit, e, her e, yani yönden, her e, yer, yerde bulamayacağım güzel insanlar burada çevremde varlar. E, o yüzden ben burada Beykoz'da yaşamaktan çok mutluyum. Buranın Beykoz insanları da e, çok güzel insanlar hepsi. Ben seviyorum buranın insanlarını. Birbirlerine e, tutkunlar, e, birbirlerini severler, yardım ederler. Beykoz'da yaşamaktan çok mutluyum. E, bu hizmeti yapan e, belediyemize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Böyle bir programı düşünmüşler. Bizleri düşünmüşler. E, Beykoz'a emeği geçen, hizmet edenleri e, kayda almak belki ileride e, lazım olabilir. İşte ne düşündülerse. Ama bizim için gerçekten e, şahsım adına ileride evlatlarım için, belki çocuklarım, torunlarım için e, kıymet olacağını düşünüyorum bu kayıtların. İnşallah e, onların da güzel günleri olur. Başkanımızın da güzel günleri olur. E, ona da bu vesileyle teşekkür ediyorum ve ailesiyle, halkıyla, Beykoz halkıyla birlikte e, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum hepsine.